Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda P S üçün kendi internet tarayıcısından e, multiman nasıl yüklenir bunu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle Enable H E N yapalım. Evet, şimdi e, internet tarayıcısına giriş yapıyoruz. E, arkadaşlar açılan e, Google sayfasına arama kısmına şunu yazacağız. Multiman Mediafire yazın arkadaşlar ve aratın bunu Google'da. Ee, arattıktan sonra arkadaşlar şuradaki e, seçeneğe tıklıyorsunuz. P S üç Jailbreak yazanı. Açılan sayfadan şuradaki Mediafire linkine tıklıyorsunuz. Sizi e, Mediafire'a yönlendiriyor ve şuradaki mavi download yazısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra e, nereye indirmeniz gerektiğini soruyor size. Dev H D D sıfırı seçiyorsunuz ve e, Package Manager, e, Package klasörünün üzerine gelip Start tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e, dosyamızı indiriyor. Arkadaşlar Multiman'ın dört yetmiş beş nokta elli beş base versiyonu arkadaşlar. Yükleme e, tamamlandı sayılır. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Şimdi tarayıcıdan çıkıyoruz. Package Manager'a giriyoruz arkadaşlar. Install Package Files ve burada P S üç System Storage yazıyor. Bu kısma giriyoruz. Multiman e, dört yetmiş beş elli beş base versiyonu arkadaşlar. Bu kısımdan X tuşuna, X tuşuna basarak Multiman'ı yükleyebilirsiniz. Ee, videom bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.